Aşkın gözü kördür derler sevdiğim. Aşkına düşeli ben de öğrendim. Seni sevdiğim gün bitti bildiğim. Her yerde sen, seni seçer görürüm. Bakışım bilmem ki masal mı, düş mü? Unuttum mevsimler bahar mı, kış mı? Yanarım, titrerim, buz mu, ateş mi? Yar, ateşe bas de, yanar girerim. Benden başkasına bakarsan eğer, başka yürekte taht kurarsan eğer, başka dalda bir gül koklarsan eğer, yaşamam dünyada, çeker giderim. Her veda etmemde boynum bükülür. Gözüm ağlar, sanki özüm sökülür. Bütün dertler bir bir cana dökülür. Her gün hasretinden bin kez ölürüm. Gel, ömür bitmeden bir dem sürelim. Cennet bahçesinden güller derelim. Yuvamızda mutlu günler görelim. Ben sensiz yollarda yiter giderim. Böyle sevda gelmez yalan dünyaya. Güfte türkülere, beste şarkıya, yankılanır gece yıldıza, aya. Kuş olur yadına, uçar giderim. Bir şiir döküldü sana dilimden. Sevgim kadehimde yar, iç elimden. Aç gönlüne aksın sevda selimden. Bentler yıkar, sana taşar gelirim. Bentler yıkar, sana taşar giderim.